Böğürtlenlerimiz. Bunlar da farklı bir çeşit böğürtlen. Böğürtlenlerin yapraklarını ve gövdelerini görüyorsunuz. Dallarda kesinlikle herhangi bir dikenlenme yok. Bunlar da meyveler. Olgunlaşmamış meyvelerin üzerinde tüysü yapılar var. Bu şekilde. Evet. Böğürtlenlerle ahududuları artık ayırt edebilirsiniz sanırım. Farklı bir böğürtlen çeşidi. Bakın gövdenin üzerinde herhangi bir diken yok. Yabani doğal böğürtlenlerde bu dikenlerin haricinde şu gövdenin üzerinde de dikenler oluyor. Onları da bir ara size çekerim. Ahududularda burada tuttuğunuzda bu şekilde elinize dikensi bir yapı geliyor ama bunlarda yok. Böğürtlenlerin meyvenin üzerinde olgunlaşmadan önce bu şekilde ince küçük dikensi yapılar var. Ama ahududularda yok. Bahçedeki çitlerinizin üzerine bu şekilde ahududularınızı, böğürtlenlerinizi uzatabilirsiniz. Yerimiz mi dar diyorlar ya, yerimiz mi dar değil. Ticari olarak yetiştireceksiniz tabi, ona göre teşkilat yapacaksınız. Ancak ticari olarak yetiştirmeyeceksiniz. Kendi ihtiyacınızı gidermek için veya süs olarak yetiştirmek istiyorsanız bahçenizdeki çitlerin kenarına dikip çitlerinize bu şekilde böğürtlenlerinizi veya ahududularınızı evet, çitlerin üzerine yerleştirebilirsiniz. Çitlerin üzerine ağdırabilirsiniz. Bakın burada çitlerin arasından geçirilmiş durumda. Henüz tam olgunlaşmamış meyveler.
Bakın şurada böğürtlenin gövdesi var. Böğürtlenin gövdesinde herhangi bir dikensi yapı mevcut değil. Ama ahududularda burada dikensi bir yapı var. Bakın yine burada böyle bir taze sürgün var. Bir de genç hızlı sürgünlerde köşeli bir yapı var. Böğürtlenlerin gövdesinde köşeli bir yapı var. Oradan da ayırt edebilirsiniz. Burada çitlerimize ağdırılmış. Çitlerimizin üzerine gerilmiş böğürtlenlerimizi görüyorsunuz. Bir yıllık sürgünlerin üzerinde yan dallarda meyve veriyorlar. Ve oldukça bereketli meyveler. Evet kıymetli izleyicilerim. Umarım bu videomuzda ahududu ve böğürtlen konusundaki kafanızdaki soru işaretlerine bir cevap olmuştur. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, geçtiğimiz günlerde bazı izleyicilerimiz bize sormuştu ahududu ve böğürtlenler arasındaki fark diye. Videonun baş tarafında böğürtlenlerle ilgili bir bölüm var. Hemen arkasından da ahududu ile ilgili bölümü eklemek istedim. Ancak ikisi aynı bahçede yer almadığı için böğürtlenleri çektikten sonra ahududu ile ilgili olan bölümü de çekiyorum. Bu görmüş olduğunuz beyazlar ahududuların, olgunlaşmış ahududuların toplanmış geriye kalan gövdedeki uzantıları. Olgun ahududular toplanıyor ve geriye bu şekilde meyvelerinin tüketilmeyen kısımları kalıyor.
Fidan iken ahududuyu veya böğürtleni nasıl ayırt edeceğiz demişti izleyicilerimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, ahududuların gövdeleri hafif bir diken var. Bakın burada da yine aynı şekilde gövdelerde dikenler var. Böğürtlenlerde ise kesinlikle diken yok. Sizler fidan alırken dikkat etmeniz gereken şey, böğürtlenlerde diken yok, düz bir gövde, sert bir yapı var. Ahududularda ise bu gövde biraz daha yumuşak, pamuksu bir yapı var. Fidanları elinize aldığınızda bu şekilde onu hissetmeniz gerekiyor veya hissedebilirsiniz. İkisini yan yana koyduğunuzda, şöyle bir karış aşağıdan tuttuğunuzda ahududular daha pamuksu bir yapıya sahip. Böğürtlenler ise biraz daha sert. Onun sertliğini, odunsu dokusunu hissedebiliyorsunuz. Eğer yine de fidancıdan fidan alırken bundan çok emin değilseniz yapabileceğiniz bir şey yok. Fidancınıza güveneceksiniz. Yoksa garantili fidan alacaksınız. Sertifikalı fidan alacaksınız. Bakın yine burada şöyle 50 santim yukarısına şu şekilde aşağıya doğru tutuyorum. Yine gövdesinde hafif bir yumuşaklığı hissediyorsunuz. Yumuşak derken pamuk gibi değil arkadaşlar. Hafif bir yumuşaklık var. Diğer böğürtleni tuttuğunuzda ise odunsu dokuyu hissediyorsunuz. Bakın burada şu şekilde uzun bir dal var. Yine bunda da aynı şekilde 1 metre böyle yana doğru dal sarkmış durumda ama yine de 1 metre ileriden de tutsak, şurasından da tuttuğumuzda yine yumuşaklığını hissediyorsunuz. İçinde hafif bir boşluk olduğunu hissediyorsunuz. Böğürtlende ise öyle değil kıymetli izleyicilerim. Böğürtlen daha sert ve içi dolu bir yapıya sahip. Bunu elinizle tuttuğunuzda hissediyorsunuz. Veyahut da görsel olarak şurada bakın küçük dikenler var. Bunda çok bariz değil. Benim evin hemen yanındakiler de çok bariz. Onları da birazdan size videonun son kısmına eklerim. Bir önceki yıllık sürgünlerin üzerinde küçük sürgünlerde meyve var. Ne kadar boylu ve sık olursa o kadar bol meyve elde edebilirsiniz. Ticari karlılığınızı arttırabilirsiniz. Bu tamamen sizin ufkunuza ve ticari görüşünüze ve imkanınıza bağlı. Herkese bol bereketli yetiştiricilikler dilerim.
Bakın burada bir tane ahududu dalını kırdım. Şu şekilde. Arkadaşlar hemen kırılmıyor. Bakın söğüt dalından daha gevrek bir yapısı var ahududularımızın. Bu kuru bir dal parçası. Bunu sizler için kırmaya çalıştım ama biraz zor kırılıyor, zor parçalanıyor. Ahududularımız gelin bizi toplayın diyor adeta. Ancak bunlar yarın veya diğer günlerde toplanacak olanlar. Şu anda görmüş olduğunuz şu beyazlar toplanmış olan meyvelerin geriye kalan kısımları. Kıymetli izleyicilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Her nerede yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı, mutlu günler, başarılı yetiştiricilikler dilerim. Ürününüz bol, müşteriniz çok, paranız bereketli olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.